Merhaba arkadaşlar, Castle Nathria'nın ikinci boss'unu inceleyeceğiz. Huntsman Altimor. Altimor tipik bir hunter. Bunlar sırasıyla combat esnasında geliyor ve bunlara karşı mücadele ediyoruz. Altimor, Margore isimli ilk petini çağırarak combat başlıyor. Boss ve pet birlikte tutularak sağlam A O E hasar yapmamız gerekiyor. Tüm raid stack halinde boss dibinde durabilir. Bu sırada Margore Sin Seeker isimli skill ile üç kişiyi atar. Skill yolu üzerinde bulunan herkese hasar verir. Bu sebepten dolayı yolundan uzak duracaksınız. Jagged Claws tanklara vurur. dört stack'te tanklar değişmelidir. Zor durumda kalınırsa kanama efekti silinebilir. Altimor bu sırada Spirit Shot vuruşu yapmaya devam edecektir. Konik bir alana vuracaktır. O konik alanda durmayın. Margore gittikten sonra Altimor bu sefer Barghest add'ini çağıracaktır. Boss ve pet'i uzak köşelerde tanklamamız gerekiyor. Barghest, Shades of Barghest diye bir add çıkaracaktır. Çıkan add'lerin cast'i sadece C C ile durdurulabilir. C C'de olan add'ler her iki saniyede bir debuff stackleyeceklerdir. yirmi stack olunca add'ler kesilebilir. Add'ler full enerji olursa C C'ye immune olurlar. Barghest sonrasında Hecutis isimli pet sahneye inecektir. Boss ile birlikte ortada tutulur. Crushing Stone skill ile vurur. beş on stack'te bir bosslar yürütülmelidir. Tüm raid alanı dağınık şekilde konumlanır. Petrifying Howl skilline maruz kalanlar alanın en köşesine bu debuff'ı bırakarak geniş bir alan açacaklardır. Heroic'te farklılık olarak Margore petinin Vicious Lunge ile hedeflenen kişi marklı alana gider. Daha önceden ayarlanan gruplar sırasıyla bu kişiye Soak'ta yardımcı olunur. En az üç dört kişi hasarı soaklamalıdır. Barghest petinde ise Rip Soul cast'i gelmeden tankın canını yüzde yüzde tutmanız gerekmektedir. Tankın canı kadar ruh çıkarır. Sonra çıkan bu ruhu heal'lemek zorunda kalacaksınız. Bu sebepten dolayı tankın H P'sini yüzde yüze yakın tutunuz. Ready Check Pulse ekibine videolarından dolayı teşekkür ederim. Daha spesifik bilgi almak isterseniz Wowhead sitesine göz atmanızı tavsiye ederim. Progressinizde başarılar dilerim. İyi oyunlar.